Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Antalya Bilim Üniversitesi ve Antalya Belek Üniversitesi ile ortak iki protokole imza attı. ATSO ile Antalya Bilim Üniversitesi arasında Antalya'nın sağlık turizmi alanında bir marka haline gelebilmesi yönünde ortak çalışmalar yürütülmesine yönelik işbirliği protokolü Rektör Profesör Doktor İsmail Yüksek ve Ali Bahar arasında imzalandı.
Hızla gelişen sağlık turizmini bir platforma oturtturup beraber ortak nasıl bir çalışma yaparız ve bu, bunu katma değere nasıl dönüştürürüzün protokolünü yapıyoruz. Eğitim, akademi ve iş insanlarıyla beraber bunu yürüteceğiz inşallah.
Sağlık turizmi e, gelişmekte olan, hızla gelişmekte olan bir sektörümüz. Antalya'nın da sağlık sektöründe bir başkent olması bizim için çok önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü Antalya turizmle, tarımla anılan e, şehrimiz ama başka kaslara da ihtiyacı şehrimizin olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi de sağlık turizmi olabileceğini e, yakın yakından biliyoruz. Dolayısıyla üniversitemizle böyle bir protokol imzalayıp bundan sonra sağlık turizmi konusunda gerek tanıtım anlamında gerekse e, daha çok Antalya'nın bu konuda gelişmesi anlamında birlikte çalışmaktan ben de son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. Bu protokolü de imzalamaktan son derece memnun olduğumu ifade etmek istiyorum.
İkinci protokol Belek Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Kerim Çetinkaya ile imzalandı. Protokol, ATSO kırk dokuz Meslek Komitesi'nin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü talebinin çözümüne odaklı staj programını kapsıyor.
Belirli üniversitelerde var bu. Ben buraya OSTİM'den gelmişim. OSTİM'de iki yıllık ve dört yıllık öğrenci birinci sınıfın birinci dönemi okudu mu ikinci dönemde haftada bir gün sanayiye gider. Tabii orada sanayinin içerisi olduğu için Orta Doğu Sanayi Merkezi bilirsiniz herhalde.
Evet evet çok iyi biliyorum.
Ee, bu orada iyi bir şekilde uyguluyordu. Öğrenci haftanın bir günü sanayide böyle iş ortamında geçiriyordu ve her dönem değiştiriyordu iş yerine böyle. Belki altı farklı iş yerinde öğrenci haftada bir gün geçirerek son döneme giriyor. Son dönemde yani saha o kadar genişti, inşaatın hangi alanda çalışacak mesela. Bu altı dönemde gördüğü tecrübe ile kendine ufuk çizip sekizinci dönemin orada tecrübe ediniyordu. Biz buna deneyimli mezun yetiştiriyoruz diyorduk. Umarım burada da aynı şeyi başaracağız.
Protokol töreninde ATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Boğaçan Göksu, Yönetim Kurulu Üyesi Hatice Öz ve Genel Sekreter Avukat Aslı Şahin Tekin de yer aldı.